Merhaba arkadaşlar. Bugün de aslında günümüze ulaşamayan ancak izlerini bildiğimiz bir e, yapıyı sizlere aktarmaya çalışacağım. Bugün e, yapımızın adı Kılıç Arslan Hanı. Evet, Kılıç Arslan Hanı bir şehir içi hanı olma özelliğini taşımakta ve bu hanı inceleyen, gören e, Sarre han için şehir içi hanı olup ortasında mescidi bulunan Orta Çağ hanı olarak tanımlamıştır. Yine Ober e, Zimmer'de yerini tam tespit edememiş ve caminin karşısındaki eski han olarak ifade etmiştir. E, Erdmann da şehir içi hanlarının Osmanlı'ya ait olduğunu ancak Kılıç Arslan Hanı gibi bir şehir içi hanını Osmanlı e, hanları içerisinde görmediğini aktarmıştır. E, Nihal Çetin Türk'te Han, hanın e, Selçuklu'dan kalma bir kapısının olduğunu ve bu kapısının da Osmanlı döneminde bu izlerden hareketle yenilendiğini aktarmaktadır. Gelelim hanın ne zaman yapıldığına. Hanın e, ikinci Kılıç Arslan döneminde yapıldığı bilinmekte ve Osmanlı döneminde de ciddi tamiratlar gördüğü kaynaklarda aktarılmakta. Bunun yanında han bin dokuz yüz kırk beş yılında dönemin belediye başkanı Ali Gürün tarafından bir tamirat görüyor. Bu da son gördüğü tamirat e, ve son şeklini alıyor. bin dokuz yüz seksen altı yılına geldiğimizde ise han e, günün e, çağına ayak uyduramadığı, cevap veremediği, ihtiyaçlarını karşılayamadığı gerekçesiyle yıkılıp bugün arkamda gördüğünüz MEDAŞ binası inşa ettiriliyor. Burada bir hususu daha aktarmak istiyorum. O da şudur ki e, M. Sukuti Karaca ve diyor ki bu hanın diyor iki taşını çalmaya çalışan kişiler diyor cezalandırılmıştır diyor. Eldeki verilerden de böyle bir bilgi bizlere aktarıyor. Evet, Kılıç Arslan döneminde inşa edilen, Osmanlı döneminde tamirat gören, bin dokuz yüz kırk beş yılında son halini alan ve seksen altı yılında yerine MEDAŞ binası dikilen Kılıç Arslan Hanı bu şekilde. Evet, handan iz yok ama gelip de belki bir MEDAŞ binasına bakıp Kılıç Arslan'ı Hanı'nı anımsayabilirsiniz diye, e, düşünüyorum. Hemen bu hanın karşısında da Saraf ve Mutayyan Hanı bulunmaktaydı. Bunu da aktararak programı burada sonlandırmış olayım. Allah'a emanet olun.